Bakalım. Gülce.
Elitizm.
Modelizm.
Kol detayları süper olmuş. Söyledin zaten arkada. Kendin özellikle yaptırmışsın.
Aha.
Güzel olmuş. Ayakkabıların bence harika. Bayıldım. Güzel duruyor. Sırt detayın da çok güzel duruyor. Böyle bir güzel yürüdün.
Teşekkür ederim.
Duygu.
Ben de beğendim elbiseni. Kol detaylarını da beğendim. Ayakkabını tek başına sevdim ama arkası bana fazla geldi. Düz olmasını tercih ederdim. Çantan da hoşuma gitti. Genel havan güzel.
Teşekkür ederim.
Aleyna.
Hızlı bir başlangıç olur senin için diye ummuştum ama öyle olmadı.
Ben de çok beğendim. Özellikle de kolluklarının rengi çok güzel. Sana çok yakışmış. Ayakkabılarındaki tüyler beni rahatsız etmedi açıkçası ama belki çantan daha düz olabilirdi diye düşündüm. Ama güzel gözüküyorsun.
Bilmiyorum, aslında çantam yoruma kapalı.
Çantam tartışmaya kapalı ne demek Bahar'cığım?
Yani çantam çok güzel.
Sen bu yıldızında durduğun sürece her şeyin eleştirilebilir. Herkes olduğu gibi.
Evet, bunun farkındayım ama onlar da buraya geldiklerinde böyle şeyler söyleyebiliyorlar.
Farkında olmadığın için tekrar ediyorum ve defalarca defalarca bunun altını çiziyorum ta ki sen anlayana kadar.
Ve bu onların betimlemelerinden daha iyi bir betimleme diye düşündüm.
Cümlenin devamıyla ilgilendiğimi de zannetmiyorum şu anda.
Yani biraz iddiaydı.
Selin.
Bu yanlış anlaşılmasın söyleyeceğim ama çantasında marka var ve şu an o göründü. Problem olur mu bilmiyorum.
Olur, evet.
Yine de çok polis ilgilendirecek cinsten değil çünkü <clears throat> gerçek.
Bu bizi ilgilendirmiyor, bizi yayıncılık sebebiyle ilgilendiriyor.
Ben yayın açısından söyledim.
Çikolata fazla gelmiş.
Kol detaylarını sevdim ama bu tarz elbiseler sanki biraz daha kalın gösteriyor seni. Ayakkabıların güzel. İyi görünüyorsun bence, kötü değilsin.
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.
Bahar Candan hoş geldin.
Merhaba.
Ne oldu, neyin var?
Bilmiyorum, yoruldum galiba o yüzden.
Çikolata yedin. Niye ağlıyorsun?
Aa,
Ayakların mı acıdı?
ağlama ama.
O zaman çok kısa hemen yapıyorum. Bu saç rengi sana çok yakıştı. Kötü mü? Duramıyor musun?
Yo, duruyorum. <laughs> Çekmesinler benim, bir şey olmaz. Ses çıkarmıyorum zaten.
Kime kızdın, ne oldu?
Ya bir şey olmadı ama yani.
<laughs>
Ay ay ay.
Ama İvan Hanım ne yapabilirim? Ağlıyorum.
Abi ben üzülüyorum sen ağlıyorsun diye.
Üzüldü sana canım.
<laughs>
Sen kime sinirlendin?
Kendime sinirlendim.
Neden?
<laughs> Çantamın markasını kapatmayı unuttuğum için. <laughs>
Ha, kapatmayı mı unutmuş? Ay Allah'ım ya, buna mı ağlıyorsun?
Hani sanki kasıtlı yapıyormuşum gibi oldu. Yanlış anlaşıldığım için üzüldüm.
Öyle mi Öykü? Açık mıydı markası?
Evet. Hayır, çantam tartışmaya kapalı diye konuya girdiği için buraya gelen herkes eleştiriliyor. Yani bu ayrıcalıklı tavırı defalarca 1001 versiyonda ben dile getirmeye gayret ettim. Bu benim işimi yapmamı engellediği için artık tahammülüm kalmadı.
Haklısın.
Ben bu noktada artık yapımın bana verdiği yetkiler çerçevesinde sadece kuralları ona tebliğ etmekle mükellefim. Ötesinde bir yorum yapamam, bir iletişimde kuramam.
Çok doğru. Çok doğru bir şey yapıyorsun. O markanın, çantanın markasının görünse, görünmese, ay bunlar, çocuklar bak sonra bir gün gelecek var ya, bu böyle markalarla çok güleceksiniz. Hayatta önceliklerimizde daha farklı şeyler olmalı. Yani, neyse Bahar ağlama. Biliyorsun. Yapma bir daha böyle şeyleri. Bak Öykü Hanım'ı dinle yani. O da haklı.
Biliyorum, dinliyorum, haklı.
Ama o da haklı. Onun da burada bir görevi var.
Biliyorum, ben kendime kızdığım için ağlıyorum. <laughs> Yani bu gibi küçük hatalar yapmamalıyım. Sor. <laughs>
Bahar'cığım yakışmıyor.
E tamam.
Ben her türlü seninle iletişim kurmaya gayret ediyorum. Arkadaşlarını küçümseyerek davranamazsın. Her cümlen yüksek perdeden konuşuyorsun ve karşındakini küçümsüyorsun. Ben de buna müsaade edemem. Dolayısıyla herkese böyle davrandığın zaman da buradaki eşitlik bozulmuş oluyor. Sen bundan hoşlanıyorsun ama senden başka burada 11 yarışmacı var. Üzgünüm. Ben seni özellikle ya da kişisel olarak kırmak için değil, aksine çok da seviyorum.
Teşekkür ederim.
Uzlaşmaya çalışıyorum sadece.
Ya.
Yardımcı olursan sevinirim.
Bak sen dün müydü, evvelsi gün müydü? Senin şarkın burada sen söylerken bütün arkadaşların seninle eşlik ettiler sana. Mesela bu benim çok hoşuma gitti. İçinde sizin birbirinize anlaşamadığınız arkadaşlarınız da vardı. Ama hepsi seninle birlik oldu, senin şarkında oynadı, etti. Sen herhalde uykusuzsun. Ama ben uykusuzsun diyorum, sen ağlıyorsun Bahar. Gözyaşın akıyor mu acaba? Gel göreyim bakayım. Demek ki akmıyor. Bakayım. Aa, bayılma buralarda. Gel bakayım. Bakayım akmış mı? Ivana akmış.
Aktı. Aktı.
Bahar keşke bu ayakkabıyı, ayakkabın çok güzel. Nihal mi getirdi? E ne ağlıyorsun o zaman, yorum yapayım.
Yıldı.
Koptu.
Ayakkabıların çok güzel.
Teşekkür ederim.
Keşke ayakkabılarını harcamasaydım, başka bir kombinde giyseydim derdim ben. Çünkü bir renk var orada, bir starın var orada. Bugün böyle bir kadın kadın olmuşsun, sanki olgun bir kadın. Değil mi böyle 35 yaşlarında falan.
Teşekkür ederim.
Sen olgun olmayı seviyorsun.
Seviyorum ama benim için olgun yaş 35 değil.
Kaç?
Yani 22-23 falan.
<laughs>
Ne?
Yani 22-23 yaş falan.
Hiç de değil. 22-23 yaşındaki kız. Kimler 22-23? Bak ikizler 22-23. Olgunluk yaşı değildir canım. Güzel bir yaştır ama. Çok güzel bir yaştır. Neyse ben tekrar yorumumu yapayım. Ama böyle bak şu an senin var ya hiçbir şeyini güzel görmüyorum. Çünkü enerjin kötü. Biz sana alışmışız. Böyle konuşuyorsun ya yaşından büyük falan. Ben senin neye bozulduğunu, neye ağladığını biliyorum. Çünkü sen Öykü Serter'i çok seviyorsun, çok hayransın. O da doğal olarak, bak ben nasıl tanıyorum. O da doğal olarak sana seni ikaz etmek durumunda ve çok da nazik bir şekilde izah etti. Sen bunu kaldıramadın değil mi? Üzüldün. Ondan mı kendine kızdın? Bak Öykü.
Benim yüzümden mi ağlıyorsun yani şimdi?
Hayır. Üzüldü yani. Sana hani bu ikazları sen doğal olarak yaptın, yapacaksın. O da kendine kızdı, niye böyle davrandım diye.
Ama benim yani çok uzun süredir gayretlerim var. Bu gayretlerimden sonuç alamadığım için sabrımın sonundaydım artık.
Yani.
Üzgünüm.
Ki bağırmadın, sesini yükseltmedi.
Yo, öyle bir hakkım yok zaten. Hepimiz burada kaybediyoruz kendimizi ama ben yine aynı sabırla artık
Beni göstermesinler.
Ay yo, çok güzelsin.
Saçları ne güzel oldu baksana.
Ağlıyormuş.
<laughs> Göstermesinler.
çok güzel görünüyorsun bak.
Rica ediyor Bahar Candan. Göstermeyin. Mustafa Beyciğim. Bahar.
Bahar, bence şarkını dinleyelim.
Siz isterseniz dinleyelim.
Ben çok seviyorum şarkını. Ve sen çok güzel söylüyorsun onu.
Teşekkür ederim.
Ben özellikle rica ediyorum Apo'dan. Hele bu kıyafetinle el mikrofonu ister misin?
Hadi.
Bence de.
Ben sizinle söylemek istiyorum.
Benimle.
Dah.
<laughs> Peki, olur.
Söyleyelim mi?
Hadi söyleyelim.
Orada mı söyleyelim, burada mı söyleyelim?
Oh.
Buyurun kızlar, sizi de bekliyoruz. Şu markası görünen
Hadi çocuklar.
Ne
çantayı da alalım
Çocuklar.
çocukları yine bak.
mı?
Aha.
Jürimiz de gördü nasıl olsa. Şöyle vereyim. Belki yakından görmek isterler. Buyurun çocuklar.
O andan beri kafesi parçalayıp attım. Özgürce sevebilmek için seni.
Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin, birazcık yesen çok çabuk erir misin? İki tane almayalım, paylaşmak güzeldir, dudaklar buluşsun ya. Dur demeyelim. Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin, birazcık yesen çok çabuk erir misin? İki tane almayalım, paylaşmak güzeldir, dudaklar buluşsun ya. Dur demeyelim. Hava bugün daha sıcak. Seni gördüğüm andan beri kafesi parçalayıp attım. Özgürce sevebilmek için seni. Hava bugün daha sıcak. Seni gördüğüm andan beri kafesi parçalayıp attım. Özgürce sevebilmek için seni.
Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin, birazcık yesen çok çabuk erimişsin. İki tane almayalım, paylaşmak güzeldir, dudaklar buluşsun ya. Dur demeyelim. Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin, birazcık yesen çok çabuk erimişsin. İki tane almayalım, paylaşmak güzeldir, dudaklar buluşsun ya. Dur demeyelim.
Bravo Bahar C. <laughs>
Ay, teşekkür ederim Kemal Doğulu.
Nerede gözyaşları?
<laughs> Bitti. Yok.
Aa.
Hızlı geçişler.
Yalnız yürüyemiyor.
Tabii.
Hızlı geçişler.
Evet. Bahar C.
Benim şarkım arabesk biliyor musunuz Nur Ertaş Hanımefendi? Böyle üzgünken dinleniyor.
Öyle mi?
Aa, öyle mi?
<laughs> Ben üzgünken dinlesem kendimi keserim inan bu şarkıyı.
Evet böyle ne diyorlar?
<laughs>
Damar.
Ya çok da marze. Ben bunu söylerken dondurmacıya gideceğim. Tabii dondurma ver diyeceğim abi.
Yüreğimiz parçalanıyor şarkıyı dinlerken.
İki tane alamıyorlar, bir tane alıyorlar ya, dram var orada.
Paylaşmak, paylaşmak.
<laughs>
Nurella böyle söylüyor. Paylaşmak güzeldir.
Moralin düzeldi mi?
Hı hı.
Hem de ne?
Ha. İyi. Tamam. Aslında sana söylemek istediğim şeyler var ama bugün söylemek istemiyorum. Bak sana
İsterseniz söyleyin, combo olsun, bitsin gitsin.
o zaman söyleyeyim, çok böyle hemen sıralayayım. Arkadaşlarına çok rica ediyorum. Daha candan, daha samimi davran. Madem hepiniz şu sandalyelerde oturuyorsunuz bu koltuklarda, hepiniz aynı seviyedesiniz. Aynı güneşte çamaşır asıyorsunuz.
Hı hı.
Tamam mı canım?
Aynı oksijen alıyorsunuz. Hepimiz beraber aslında.
Aynısınız orada. Birbirinizden hoşlanmayabilirsiniz. O başka bir şeydir. Kimse kimseden çok hoşlanmak durumunda değil. Ama birazcık daha, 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 daha.
Saygı.
Tamam mı?
Aha. O zaman Kemal Doğulu oluyorum. Bahar Candan, seviyorum seni candan.
Hay Allah'ım ben ne de...
Nasıl bağladı anlamadım.
O da bir bağlama.
Ben böyle kötü espriler yapmam Bahar Candan.
Hayır, siz böyle kötü espriler yapmıyorsunuz ama agresif yorum yapıyorsunuz.
<laughs>
Ben arkada otururken böyle düşünüyorum sizin için. Hani mesela hoş geldin diyorsunuz ya, ben sonra diyorum ki birazdan boş geldin diyecek ve tarz değil diyecek.
Falan.
Tutturuyor musun?
Evet.
Her zaman.
Her zaman değil.
Ha.
Siz bazen daha yaratıcı şeyler söylüyorsunuz.
Ben ters köşe yapmayı severim.
Şimdi ne oldu? Beni mi trolledi?
Hayır. <laughs>
Kendini trolledi.
Sana, evet, kendini trolledi.
Ah canım.
Trole giden trollenirmiş.
Neyse. Tarsın Bahar.
Ah.
Hoş geldin.
Merhaba.
Güzel taşındın. Ayakkabı ben de aynı fikirdeyim ama çok rahatsız etmedi bana o tüller orada. Nihal getirdi değil mi?
Aha.
Zaten güzel bir seçenek. Nihal'in de bir tarzı var tabii ki. Güzel bir ayakkabı seçti senin için.
Hı.
Bir kere daha giyebilirsin bunu. Benim açımda eğer arkadaşlar kabul ediyorsa.
Teşekkür ederim.
Çünkü bir kombin, böyle daha sakin kombini de görmek isterdim bu ayakkabı ben. Hak ettiler.
<laughs> Teşekkür ettiler.
Bendim. Rica ediyorum ayakkabılar. Kaç numarasınız?
39.
Sana biraz küçük geldi değil mi?
Aa.
Ama stiletto olduğu için zorluyorsun yürümeye.
Aha.
Evet. Farklı şeyler dene. Yakışıyor sana. Tarz.
Teşekkür ederim.
Bahar Candan.
Kemal Doğulu.
Her zerren, saçının tek teli dahi tartışmaya açık. Bunu yutuyoruz, sindiriyoruz ve yolumuza öyle devam ediyoruz bundan sonra.
Dıdıt dıdıt. Hı hı.
Kollarındaki şeylere bayıldım. İşte benim stilim pembesi. Çok ayrı bir hava katmış. Ben saçına o kadar bayılmadım. Yani böyle bir değişik. Ama iyi görünüyorsun, tarz.
Teşekkür ederim. Bye bye.